Türkiye'ye saldıracaklar arkadaşlar. Türkiye'yi vuracaklar. Bilginiz olsun. Herkes tedbirini alsın. Kabadayılık yapmasın. Höyt diye ortaya zıplamasın kimse. Kimse bize karışamaz lan falan filan ayakları yapmasın. O Kurtlar Vadisi'nden, Diriliş'ten izlediğiniz hareketleri ancak Türkiye kendi içinde sergiler. Dışarıdan yapılan bir saldırıya aynı kabadayılığı yapamayacaksınız arkadaşlar. Ve yapılacak olan bu saldırıya karşı da Allah bize karşı bir güç vermeyecek. Çünkü Allah dürüst olan toplumlara, namuslu, şerefli olan toplumlara, ahlaklı, faziletli toplumlara güç verir. Şimdi Çanakkale zamanıyla Fatih'in İstanbul'u fethetmesiyle biz Fatih'in torunlarıyız diyerekten ortaya zıplarsanız ağzınıza sıçar atarlar kenarıya. Çanakkale nesliyle, Fatih'in nesliyle lan kimin eli kimin cebinde belli değil. Lan haberleri bir açıyorum akşama kadar anarşi, terör, o orayı vurdu, o orayı patlattı, kavga, dövüş, sahtekarlık, hırsızlık, kara para. Başka hiçbir şey yok. Türkiye'yi vuracaklar arkadaşlar. Vaziyetinizi alın. Ben sadece dua diyorum ki Allah'ım çok azınlık bir masum tabaka kaldı. Çok azınlık. Masum insan sayısı, günahsız insan sayısı Türkiye'de %5, %10 civarında. Nesli tükendi arkadaşlar. Onun dışında çok büyük bir Türkiye'ye saldırı yapılacak. Ve yapılacak olan bu saldırıda da Allah bize o gücü, o cesareti, o karşı koyacak, o direnci bize vermeyecek arkadaşlar. Bayağı bir ezileceğiz, bayağı bir kan dökülecek.